İsmail Saymaz, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta t r. İstanbul'u zorla alan Türkiye'yi kaybeder. Vaziyet anlaşıldı. Görünen o ki Cumhur İttifakı iki bin yirmi ikide Türkiye'yi erken seçime götürecek. Anketlerde Erdoğan'ın en güçlü rakiplerinden biri olarak görünen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, demokrasi dışı yöntemlerle bu yarışın dışında bırakılmak isteniyor. Ne şekilde mi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörle iltisaklı olduğu kişilerin işe alındığı suçlaması üzerinden. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bütçe görüşmeleri sırasında İ B B'de otuz üç bin kişinin işe alındığını, bunlardan on iki binini incelediklerini, dört yüz elli beşinin P K K, sekseninin D H K P C, yirmisinin M L K P ve ikisinin M K P'den kaydı olduğunu savundu. Toplamda beş yüz elli yedi terör bağlantılının İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığını öne süren Soylu, diğerlerinin kayıtlarını gönderebilirim dedi. İmamoğlu on beş Aralık günü Soylu'ya mektup göndererek şunları yazdı. Belediyemizin tüm çalışanlarının zan altında kalmaması, gerek adli gerekse idari iş ve işlemlerin yürütülmesini sağlayabilmemiz ve gerekli başkaca önlemler alabilmemiz bakımından beş yüz elli yedi kişiye ait kayıtlarla bakılacak dosyalarda olumsuz bir kaydın varlığının tespiti halinde gereğini yapabilmemiz bakımından ivedi şekilde gönderilmesini bilgilerinize arz ederim. Gönderildi mi? Bir yanıt verildi mi? Hayır. Erdoğan yirmi üç Aralık'ta topa girip çoğu kim, ne olduğu belli olmayan bir kısmı terör örgütleriyle iltisaklı kırk beş bin kişiyi belediyeye doldurdular dedi. Oysa Soylu otuz üç bin kişiden söz etmişti. Her neyse, İmamoğlu bir gün sonra Erdoğan'a da mektup yolladı. Mektupta yirmi dört Haziran iki bin on dokuz, on beş Aralık iki bin yirmi bir arasında yirmi bir bin yüz yetmiş dokuz kişinin işe alındığını ifade etti. İşe giriş, işten çıkış tablosunu verdi. Tabloya göre bin altı yüz memur, işçi ve sözleşmeli personel alındı. iki bin taşeron personel geçiş yaptı. İştiraklere on yedi bin beş yüz yetmiş dokuz işçi alındı. Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden on beş bin yüz on yedi işçi çıkarıldı. Liste şöyle: üç bin yedi yüz doksan ikisi emekli oldu. üç bin dört yüz kırk dokuz mevsimlik işçinin süresi doldu. üç bin altmışı istifa etti. üç bin dört yüzü işten çıkarıldı. Buna otuz bir Mart yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihindeki iki seçim arasında alınan bin altı yüz işçi de dahil. bin dört yüz on altısı tayin, disiplin, askerlik, evlilik ve ölüm gibi nedenlerle gitti. İmamoğlu, Soylu'ya hitaben mektup yazdığını ancak bugüne dek yanıt alamadığını hatırlatarak şöyle devam etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, kayıtlarımızın tamamen şeffaf olduğu, bilgi ve belgelerimize istediğimiz zaman ulaşabileceğiniz gerçekliği karşısında belirttiğiniz rakamlar ve diğer hususlarda şahsınızın yanıltılmış olduğu düşünülmekle beraber toplumsal barış ve huzurumuzun teminiyle çalışanlarımızın haksız şekilde zan altında kalmaması adına ve başkanlığımızca gereğinin yapılabilmesi için yazımızın İçişleri Bakanlığımızca cevaplandırılması hususunu takdir ve tensiplerinize arz ederim. Erdoğan dün adını anmadan İmamoğlu'na yanıt verdi. Şimdi utanmadan, sıkılmadan bana mektup gönderiyor, böyle bir şey yok diye dedi. Dünkü son gelişme İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne özel bir teftiş başlattığını açıklaması oldu. Daha önce varlığı iddia edilen beş yüz yetmiş yedi terör iltisaklı kişiyle ayrıca bazılarının FETÖ ve diğer terör örgütleriyle iltisaklı olduğu yönünde ihbar, şikayet ve tespitler üzerine özel teftiş başlatılmıştır denildi. Bakanlık, kambersiz düğün olmaz diye düşündüğü için olsa gerek FETÖ'cülerin de işe alındığını savunuyor. Diğer terör örgütlerinden söz ediyor. Kim kaldı ki Boko Haram, Tamil gerillaları veya Japon Kızıl Ordusu'ndan başka? Yine bu açıklamada Din Alimleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği referansıyla kimi P K K'lıların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yerleştirildiği iddiasına ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iddianamesindeki iddialarında özel teftiş kapsamında olduğu belirtiliyor. Kürt din adamlarının kurduğu Diayder'e yönelik operasyon altı ay önce yapıldı. Başkan E B dahil sekiz kişi tutuklandı. E B'nin ifadesine göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili iddialar şunlar. M İ adlı imamın gassal, cenaze yıkayıcı olarak işe girmesine derneğin referans olması ve maaşından kesinti yapılması. Derneğin dağıttığı takvimin masrafının İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden üç yüz adet yüz T L'lik alışveriş kartı alınması. İçişleri Bakanlığı ne zamandır mahkemelerin yerine geçerek yargı yetkisini kullanıyor? Bir mahkemenin suç görüp görmeyeceği belli olmayan iddialar ne hakla teftiş kapsamına alınıyor? Bakanlık istihbarat notlarına dayanarak beş yüz yetmiş yedi sabıkasız vatandaşı teröristlikle itham ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin genişletilmiş bilgi taraması yapma yetkisi yok ki adli sicil kaydı dışında sorgulama yapabilsin. Bu kişiler o ki suçluydu, o ki dağ kadrosundaydılar. Dağdan inerken İstanbul'da yıllar yılı yaşarken fark etmediniz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde parklarda ağaç budarken mi anladınız? Erdoğan'ın bitmek ve geçmek bilmez İstanbul ağrısı yirmi üç Haziran'dan beri sancıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaybedilmesi Erdoğan'ın çiğnediği C H P üç koyunu güdemez sakızını çöpe attı. İmamoğlu engellemelere rağmen İstanbul'u başarılı şekilde yönetiyor. Seçmen beğenisi aldığı oyun üzerinde seyrediyor, bu bir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin el değiştirmesiyle iktidar dar gelirlileri yardım ağıyla kendisine bağımlı kılma imkanını kaybetti. TÜGVA ve TÜRGEV gibi Erdoğan ailesinin vakıflarıyla İlim Yayma ve Ensar gibi yandaş örgütlerin hortumları kesildi. Etti mi iki? Üçüncüsü, kara propagandaya rağmen İmamoğlu ve Mansur Yavaş seçildiği günden beri Erdoğan'ın önünde görünüyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday gösterilirse İmamoğlu'nun ilk turda açık farkla kazanacağı tahmin ediliyor. İmamoğlu bu yüzden rekabetten düşürülmek isteniyor. Böyle bir operasyon, terör iltisaklı işçi çalıştırıldığı iddiaları ilkin kampanyaya, ardından soruşturmaya dönüştürülerek yapılabilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak için binlerce Mehmetçiğin katilini T R T'ye çıkarmayı ve APO'dan mektubu getirmeyi vicdanlarına sığdıranlar bir Kürt cenaze yıkayıcısıyla İmamoğlu arasında iltisak kurmaya kalkışabilir. Kim bilir, belki de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atarlar. AK Parti'nin iktidarda kalmak için sözde hukuki fakat gerçekte demokrasi dışı yöntemlere başvurması mümkündür. Sonra mı? yirmi üç Haziran'da yaşadık ve gördük. İmamoğlu'na yönelik postmodern darbeyi halk püskürtür. İstanbul'u alalım derken Türkiye'yi kaybederler. Belediye başkanlığı yapmasına izin vermeyecekleri İmamoğlu günün sonunda Cumhurbaşkanı olur. İsmail Saymaz. Mehmet Yılmaz, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir, T yirmi dört. İfratla tefrit arasında bir toplum. Pitbull cinsi iki köpeğin saldırısına uğrayan minicik Asiye'nin başına gelenler, toplumumuzun çok güçlü olan bir yönünü yeniden görmemizi sağlamalı. Bu da ifratla tefrit arasında kalmak olarak açıklanabilir. Herhangi bir konuda ölçülü davranamamak olarak tanımlayabiliriz. Asiye'ye saldıranlar aslına bakarsanız o iki köpek değildi. Köpek sahibi olan herkes bilir ki köpek sahibinin bir sonucudur. Şımarıklığı da, saldırganlığı da, sevgi dolu olması da. Cezalandırılması gereken de o iki köpeği böyle yetiştiren sahipleridir. Olayın ardından yaşadıklarımızsa ölçüyü bir kez daha kaçırdığımızı düşündürtüyor. İçi insan sevgisiyle dolu A K P Genel Başkanı toplumumuzu bir kez daha ayrıştırmak için bu fırsatı da kaçırmadı. İşte Asiye yavrumuzun başına gelenler, beyaz Türkler sahip çıkın hayvanlarınıza dedi. Buradan anlıyoruz ki bir de zenci Türkler var ve beyaz olanlar zencileri köpeklerine mama yapmak istiyorlar. Reis de bunu önlemeye çalışıyor. Kendisi aynı zamanda bedel ödettirme uzmanı ya, artık onlar kimlerse beyaz Türklere seslendi. Bedelini ödeyeceksiniz. Ne bedeli? Kime ödenecek? Bunların reis için bir önemi yok. Bir günah keçisi yaratacak ve onu pataklayacak derdi bu. Bunca ayrılığımızın üstüne şimdi bir de bunu ekleyeceğiz. Köpek sevenler ve köpeklerden korkanlar.
Normal bir insan böyle bir ayrımcılık yapmaya utanır ama söz konusu reisin oy almasıysa gerisi teferruattan ibaret. Nitekim emri verdi. Belediyeler köpekleri toplayıp itlaf etmeye başladılar bile. Ölçü bir kez daha kaçtı. Sokak hayvanlarının sayısının üç milyona yakın olduğu tahmin ediliyor. Ancak belediyelerin sahip olduğu barınak sayısı üç yüz. Bunların da çoğu barınak değil, Nazi kampı sayılır. Hayvanları gaz odasına atmıyorlar ama ölüme terk ediyorlar. Belediyeler topladıkları hayvanlara sağlıklı bir bakım ortamı sunmak istemiyorlar. Hayvanseverlerse istiyorlar ki sokak hayvanları sokakta yaşasın. İnsanların toplu halde yaşadıkları yerlerde sokak hayvanlarının başıboş kalmasının yaratacağı sakıncalar da onların umrunda değil. Ölçü bir kez daha kaçıyor. İfrat ve tefrit derken bunu kastediyorum. Bu ikisinin bir ortası var. Bütün medeni memleketlerde olduğu gibi. Belediyeler başıboş sokak hayvanlarını toplayacaklar, sağlıklı yaşam ortamı sunacaklar. Belediyelere medeni bir kent yaşamına ulaşmak için vergi ödüyoruz. Aptal konserler, saçma şiir geceleri düzenlesinler, yandaş müteahhitlerle birlikte zengin olsunlar diye değil. Hayvansevenler belediyeleri ve barınakları düzenli denetleyecek, yanlış giden işleri düzelttirecekler. Sevmek, sorumluluk almaktır. Sokak hayvanlarının iyi şartlarda yaşamlarına devam edebilmesi için üstlerine düşen sorumlulukları yerine getirecekler. Barınakları iyileştirmek için hayvansevenlerin olanaklarını seferber edecekler, belediyeleri zorlayacaklar. Sürüler halinde gezen ve çeteleşen köpeklerin herkes için tehlike yaratabileceğini en iyi hayvanseverlerin biliyor olması lazım. Bu memlekette günün birinde her konuda bir orta yol olabileceğini düşünmeye başlayabilecek miyiz? Gerçekten merak ediyorum. Mehmet Yılmaz. Nuriye Ortaylı, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir, Yetkin Report. Omikron oranı bakanlığa göre yüzde kırk iki, bakana göre yüzde on. Covid on dokuz Omikron dalgası dünyayı ve özellikle de Avrupa'yı sarsıyor. Avrupa'da birçok ülke kitlesel tedbirler almış durumda. Avrupa'da Noel ve Yeni Yıl kutlamaları hem bireyler hem ticaret için yılın en önemli olayları olmasına rağmen politikacılar sıkı tedbirler ilan ettiler. Cuma günü üye ülkelerin egemenlik haklarına saygı göstermek ve doğrudan önlem önermekten kaçınmak konusunda çok özenli olan Dünya Sağlık Örgütü Başkanı bile kutlamaların iptal edilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'de hiçbir hareket yok. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, pandemi nedeniyle kapanma dönemini hatırlatarak muhalefetin hükümeti ekonomiye kontak kapattırmaya zorladığını söyledi daha yeni. Vaka sayılarıyla ölümler artık alıştığımız bir seviyeye sabitlenmiş durumda. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da uzun süre omikron vaka sayısını altıya sabitledi. Yani Kasım ayının sonunda altı vaka ilan edildi. Sonra ne oldu bu vakalara? İyileşmişlerdir inşallah diye düşünür olduk. Kimseye bulaştırmadılar mı soruları dolaşırken Sayın Bakan dün Twitter'da omikronun büyük şehirlerimizde vakaların yüzde onunu oluşturduğunu duyurdu.
Her gün bir yolcu uçağı dolusu insanımız ölürken en sıkı ilişkide bulunduğumuz ülkeler pandeminin başından beri görülmüş en yüksek vaka sayılarını rapor ediyor. Buralardan uçaklar dolusu insan Noel tatilini fırsat bilip Türkiye'ye geliyor. Ama bakana göre Türkiye'deki artış hızı oldukça yavaş görünüyor. Verilen görüntü öyle de başka bilgiler var. Pandeminin başından beri Sağlık Bakanlığı'ndan sağlıklı bir veri akışı olmadı. Vaka sayılarıyla nasıl oynandığını, resmi ölüm sayılarının gerçeğin ancak bir bölümünü yansıtıyor olduğunu defalarca yazdık. Vakaların ve ölümlerin yaşa, cinsiyete ve şehirlere göre dağılımının tablolarını hiç göremedik. Varyantların analizi, bunların görülme sıklığı ve benzeri kamuya doğru düzgün açıklanmadı. Buna karşın bir avuç gönüllü inatla kamuya açık kaynakları kazıyarak, satır aralarını okuyarak, bu bilgileri bulmaca gibi birleştirerek salgının gidişatını biraz olsun anlamamıza yardımcı oldular. Bu gönüllülerden Zeki Berk, yirmi beş Aralık'ta kamuya açık uluslararası bir kaynak olan our world in data nokta org sitesinde Türkiye'den bildirilen vakaların yüzde kırk ikisinin Omikron'a bağlı olduğunun açıklandığını duyurdu. Our World in Data sitesinde Omikron varyantının artış oranlarını gösteren grafiğe bakarsanız, Türkiye'deki artış hızının yoğun tedbirlerin alındığı İngiltere ile neredeyse aynı olduğunu görebilirsiniz. Our World in Data, çoğu Oxford Üniversitesi ve İngiltere'deki diğer üniversitelerden dünyaca ünlü veri uzmanlarının bir araya gelerek kurduğu bir platform. Dünya çapında ekonomiden nüfus hareketlerine, sağlığa birçok alandaki verileri bulabildikleri en güvenilir kaynaklardan bir araya getirip güncelleyerek yayımlıyorlar. Bu platform, Omikron varyant oranı bilgisinin kaynağı olarak GISAID platformunu gösteriyor. GISAID de benzer bir veri platformu çalıştırıyor. Bir farkla ki daha çok influenza ve Covid virüsü üzerine yoğunlaşmış, ana destekçisi de Alman hükümeti. GISAID varyant analizleriyle ilgili kendisine iletilen Covid virüsü genetik analiz raporlamalarını bir araya getirip kamuyla paylaşıyor. Sitedeki açıklamaya göre Sağlık Bakanlığı Laboratuvarı, laboratuvardaki uzmanların imzalarıyla yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde ülkede son iki hafta içinde saptanan Covid enfeksiyonlarının yüzde kırk ikisinin Omikron varyantına bağlı olduğuna ilişkin raporunu platforma iletmiş. Bakan ve bakanlık bu konuya açıklık getirmeli. Açıklık getirilmediği takdirde görüntü, yirmi beş Aralık'ta bakanlığa bağlı laboratuvar Gize'de yeni vakaların yüzde kırk ikisinin Omikron varyantı olduğunu bildirdiği ama aynı günün akşamında Sağlık Bakanı büyük şehirlerimizdeki yeni vakaların yüzde onunun Omikron'a bağlı olduğunu açıkladığı yönünde. Salgına ilişkin bu kadar önemli bir bilgiyi sosyal medyadan paylaşmak durumun ciddiyetine uygun muydu? Soruyorum ama cevabınızı biliyorum. Peki sayıyı dörtte birine indirmeye ne demeli? Orada da ölüm sayıları için kullanılan indirim böleni kullanılıyor herhalde. Salgında çözebildiğim kadarıyla durum budur. Siz siz olun, yılbaşı partilerinden uzak durun. Nuriye Ortaylı.
Barış Terkoğlu, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir, Cumhuriyet. Angelina Jolie bacımla fotoğraf çektirdiler. Bir değil, iki değil. İçişleri Bakanı hep aynı göndermeyi yapıyor. Geçen çarşamba mikrofonu eline aldı, Angelina Jolie fotoğrafıyla göç meselesini dünyada çözmeye çalıştılar dedi. Geçen ayda birileri gibi Angelina Jolie fotoğrafı üzerinden sadece mış gibi yapıyor olmadık diye çıkış yapmıştı. Evet, göç işleriyle İçişleri Bakanı ilgileniyor. Yani konu Soylu'nun alanı ama Jolie ile fotoğraf çektirenler kendisinden uzakta değil. Neden mi? Gazetemizin yazarı Mehmet Ali Güller bir göç kitabı yazdı. Tampon Ülke isimli eser, göç sorununu emperyalist devletlerle birlikte Esad'ı devirmek için kolları sıvayan A K P hükümetinin yarattığını ortaya koyuyor. Esad devrilmedi. Savaş uzadıkça ülkesini terk edenler milyonlara ulaştı. Batı parasını verip Türkiye'yi göçmen deposu yaptı. Bunu resmi anlaşmaya da bağladı. Güller'in kitabı dönemin Başbakanı Binali Yıldırım'ın yirmi dört Kasım iki bin on altıdaki sözlerini aktarıyor. Düşünün, Türkiye olmasa ne olacak? Bütün bu Orta Doğu'dan, kargaşanın, savaşın yaşandığı bölgelerden akın akın mülteciler Avrupa'yı istila edecek ve çok büyük bir sorunla yaşamak zorunda kalacaklar. Bu kadar değil. Kitaptan aktaralım. Erdoğan da aynı fikirde. Bugün Avrupa ülkeleri hala huzur içinde yaşıyor olmalarını Türkiye'nin dört milyon sığınmacıyı kendi topraklarında misafir etmesine borçludur. A K P'nin resmen kabul ettiği bu işbirliğinde Batı finansmanıyla A K P Türkiye'yi tampon ülke yaptı. Güller, Suriye ve Afganistan örneklerini sorguladıktan sonra şunu söylüyor. Sadece bu iki örnek bile Türkiye açısından göç meselesinin sıradan bir mazlumlara kapı açma olayı olmadığını, emperyalist bir göç stratejisiyle karşı karşıya olduğumuzu göstermeye yetmektedir. Kısacası göç meselesinde Angelina Jolie, A K P ile Batı'nın emperyalist uzlaşmasının vitrinini temsil ediyor. Soylu unutmuş olabilir mi? Belki de farkında, çünkü Jolie ile fotoğraf çektirenler A K P'liler, hatta bizzat Erdoğan'ın kendisi. Hollywood yıldızı Jolie, Birleşmiş Milletler iyi niyet elçisiydi. Bu nedenle göçmenler konusunda sık sık vitrine çıkıyordu. İlk kez on yedi Haziran iki bin on bir'de Hatay'a geldi. Çadır kentleri ziyaret etti. Göç meselesi o günlerde başlangıç seviyesindeydi. Jolie'nin ziyaretleri sürdü. Bir yıl sonra on üç Eylül iki bin on iki'de bu kez Gaziantep'e geldi. Ardından on dokuz Haziran iki bin on beş'te Mardin'de görüldü. Jolie'nin her ziyaretinde göçmen sayısı kat be kat artıyor. On binlerden milyonlara çıkıyordu. O da göçmenlerin Avrupa'ya gitmesine engel olan Türkiye'nin fedakarlıklarını övdükçe övüyordu. O günlerde Soylu İçişleri Bakanı değildi ama partisi iktidardaydı. Yol arkadaşları yönetimdeydi. Erdoğan önce başbakan, sonra cumhurbaşkanıydı. Soylu'nun göndermesinde hedef aldığı gibi Jolie'yi karşılayan, ağırlayan ve fotoğraf çektiren devlet erkanının arasında o da vardı.
iki bin on iki yılındaki ziyaretini Milliyet Gazetesi şöyle aktarmış. Angelina Jolie, Ankara'da İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay tarafından kabul edildikten sonra Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüştü. Abdullah Gül, Angelina Jolie'yi insanlık için ilham kaynağısınız diyerek övdü. iki bin on beş ziyaretinde ise Erdoğan Cumhurbaşkanıydı. Erdoğan ve Jolie Mardin'de buluştu. Yine fotoğraflar çekildi. Hükümet medyasında Erdoğan'la Jolie'nin bayramı vardı. Öyle ki Jolie ile Erdoğan'ın çektirdiği fotoğraf başka açılardan da olay oldu. Jolie, Erdoğan'ın gözlerinin içine bakarken Erdoğan da ona gülümsüyordu. İktidar gururluydu. Medya, ilahiyatçı diye tanıtılan Zeynep Belgeli'nin fotoğrafa yaptığı yorum üzerinden buluşmayı haberleştirdi. Bak bak kadına, yiyecek gibi bakıyor. Nedir bu ecnebi kadınlardan çektiğimiz? Reisi gören bayılıyor. İşin ilginci, muhalefet o buluşmaları hep hedef tahtasına oturttu. Göçmen artışını Erdoğan'ın Suriye politikasının sonucu olarak gören muhalefetin eleştirilerinden Angelina Jolie fotoğrafları da nasibini aldı. Dönemin C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi on beş Eylül iki bin on ikide şunları söyleyecekti. Dış politikada Hollywood yıldızlarından medet umuyor. Angelina Jolie ile Suriye politikası dünya kamuoyuna sempatik gösterilmek isteniyor. Tavsiyem Angelina Jolie yetmez, Brad Pitt'i de getirsinler. Bir de ondan destek almaya çalışsınlar. Eski muhalif M H P lideri Devlet Bahçeli ise daha sert konuştu. İyi niyet elçisi rumuzlu meşhur görevliler, yabancı ajanlar, teröristler, bölücüler Türkiye'de adeta cirit atmaktadır ve A K P iktidarı da şuursuzca olan biteni izlemektedir. En manidar eleştiriyi ise yirmi beş Haziran iki bin on beşte Uykusuz dergisi yaptı. Erdoğan'la Jolie'nin fotoğrafını kapağına taşıyan dergi bir Türk'ün ağzından bir bize şöyle gülümsemedin ya aşk olsun diyecekti. Partisine mi gönderme yapıyor, içeride birilerine mi mesaj veriyor bilinmez. Soylu'nun hedefindeki Jolie ile fotoğraf çektirenler iktidarın içinden çıktı. Erdoğan'dan Fuat Oktay'a, Gül'den Atalay'a. A K P iktidarı değişik zamanlarda hep Jolie ile fotoğraf çektirdi. Jolie, A K P'nin Batı ile Esad'ı devirme hayalinin vitriniydi. Aradaki köprüler yıkılıp mesele içinden çıkılmaz hale gelince Jolie de ortalıkta görünmez oldu. Üstelik A K P'nin Jolie sevdası aslında çok da eskiye dayanıyor. Sabah gazetesi beş Ocak iki bin altıdaki haberinde eski muhabbeti şöyle anlatıyor. Angelina Jolie, Medeniyetler İttifakı'nda kadının rolü konulu konferansa davet edildi. Gelirse Emine Erdoğan'la yemekte buluşacak. Filmi sonuna kadar izledi mi yoksa afişteki resme bakıp mı karar verdi? Soylu, Angelina Jolie'nin Suriye filmine iyi bakarsa tanıdık çok oyuncu görecek. Barış Terkoğlu.
Fikret Bila, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta t r. Kim kimi çarptı? Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, on beş, on altı, on yedi liradan dolar alan küçük yatırımcının çarpıldığını söyledi. Büyük finansörlerin doların bir yerden döneceğini bildikleri için çarpılmadığını da ekledi. Her zaman olduğu gibi küçük yatırımcıya eziyet ettiler dedi. Bakanın küçük yatırımcı dediği üç beş kuruş tasarrufu olan ve tasarrufu olmasa bile maaşını aldığında eline para geçtiğinde onu enflasyona karşı korumak için dolar veya altın alan vatandaşlar. Çarpılanlar çoğu geçim derdinde olan bu kesim. Peki çarpan kim? Doları bir gecede on sekiz liraya kadar çıkarıp sonra on iki liraya düşürenler. Doları on sekiz liraya çıkarıp on iki liraya düşüren kim? İktidar. Dolayısıyla vatandaşını iktidar çarpmış oluyor. İktidarın kararını uygulamaktan sorumlu Hazine ve Maliye Bakanı Nebati de izlenen politikayla övünüyor, çarpılanları anlatıyor. Oysa doları düşürenin açıklanan yeni mevduat politikası değil, Merkez Bankası'nın arka kapıdan sattığı döviz olduğu da biliniyor. İktidarın görevi vatandaşını çarpmak değil, çarpılmaktan korumaktır. Çarpılma yüksek fiyattan döviz alıp düştüğünde para kaybetmekle de sınırlı değil. Dolar on sekiz liraya fırladı diye benzine, mazota hemen zam yapıldı. Ama dolar düşünce bu zam geri alınmadı. Aradaki farkı özel tüketim vergisi olarak devlet aldı. Oysa Ö T V bu ürünlerde sıfırdı. Vatandaş doların yükselip düşmesinden sonra bir de Ö T V ile çarpıldı. Dolar çıkarken akaryakıt başta olmak üzere gıda ve diğer ürünlerin fiyatları hemen arttı. Dolar düşerken fiyatlar da düştü mü? Hayır. Birçok ürün yine dolara bağlanan yüksek fiyattan satılıyor. Enflasyonda da bir gerileme yok. Çarpılanlar fiyatların artmasından da çarpılmış oldu. Bakanın işaret ettiği gibi büyük finansörlerse çarpılmadı. Neden çarpılmadılar? Çünkü onlar on sekiz lira olan doların on üç liraya, on iki liraya düşeceğini biliyorlardı. O gece doları on sekiz liradan bozdurup ertesi sabah on üç on iki liradan tekrar dolar alıp servetlerine servet kattılar. Doların düşeceğini nereden biliyorlardı? Orası belli değil. Bakan büyük olmalarına bağlıyor ama aralarında iktidarın Merkez Bankası'na arka kapıdan döviz sattıracağını önceden öğrenenler ve yurt dışından işlem yapanlar olabilir. Çünkü normal vatandaşın gece döviz düşüyor diye internetten bankasına girip dolar satması mümkün değil. Hem bankalar bu sistemi işletmiyor hem de gece olunca döviz alış ve satışı arasında çok geniş bir makas yaratıyorlar ki alım satım olmasın. Her şeye rağmen gece bankasının sistemine girip çarpılmaktan kurtulmayı başaran vatandaş olmuş mudur? Olsa bile bu vatandaşların sayısının çok az olması yüksek olasılıktır. Hiçbir bankanın gece mesaisi yaparak mudilerini çarpılmaktan korumak gibi bir faaliyet içine girdiğini sanmıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu gelişmeler üzerine benim Türk liram varken ne işin var senin halen yok dolardı yok avroydu. Türk lirası, Türk lirası alışacaksınız buna dedi. Türk lirası dolar avro kadar değerli olsa sokaktaki vatandaş niye dövizle ilgilensin? Maaşını Türk lirasıyla alan işçi, memur, emeklinin alışverişini Türk lirasıyla yapan küçük esnafın geliri enflasyon karşısında erimiyorsa neden dolarla altınla uğraşsın? Tasarruf edebiliyorsa değerli Türk lirasıyla bankaya yatırır ve hak ettiği faizi alarak enflasyona karşı da korur. Ancak öyle olmuyor. Türk lirasına değer kaybettiren bir enflasyon var. İktidar da faizleri enflasyonun çok altında belirleyince vatandaş mecburen dolar altın alarak parasını korumaya çalışıyor. Yoksa dolar avro aşkından değil. Türk lirası enflasyon karşısında korunsa vatandaş dolara altına koymaz. Ayrıca bütün ihalelerini hazine garantili dolarla yapan, yeni uygulamaya soktuğu kur garantili mevduatla Türk lirasını dolara, avroya endeksleyen de iktidar. Dolayısıyla çarpan da çarpılan da ortada. Bu durumda başka bir sorumlu aramak veya sorumluluğu tuzağa düşürdüğü vatandaşa yüklemek doğru değil. Fikret Bila.